Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Çiçek. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Bursa Yenişehir Akbıyık Köyü SAMRALAR mevkiindeyiz. Buz gibi su. Bakın şimdi göstereceğim. Of. Mis bu sıcakta. Şuna bak şuna. Hay maşallah. Rabbime şükürler olsun. Bak huzur veriyor. Suyumuzu bir dolduralım bakalım. Oh. Hay mübarek. Çok güzel. Evet. Suyumuzu doldurduk. Buzdolabından çıkmış gibi. Yeni videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Selamlar.